Tüm dünyayla birlikte ülkemizi de etkisi altına alan Covid on dokuz salgını dolayısıyla ülke genelinde birçok kısıtlama ve önlem alınmış, bu durumdan en çok özel sektör kuruluşları etkilenmiştir. Bildiğiniz üzere ekono-, ülkenin ekonomi lokomotifi özel sektör olmakla birlikte bu zor süreçte devletimizin almış olduğu ekonomi kalkanı tedbirleri dolayısıyla müteşekkiriz. sekiz Nisan tarihinde T O B Başkanımız Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu ile üç yüz altmış beş Oda ve Borsa Başkanı'nın gerçekleştirmiş olduğu telekonferans toplantısında özel sektör, Türk özel sektörünün bu olağanüstü dönem dolayısıyla devletten oluşan beklentileri sıralanmıştır. Bu taleplerin çözüme kavuşması adına kamuoyunu oluşturulmasına karar verilmiştir. Bu zor günler içerisinde de üretime devam edebilmek, ülkemizin kalkınmasına ara vermeden katkı sağlayabilmek ve istihdam konusunda hiçbir vatandaşımızı mağdur etmemek adına devletimizden acil olarak bazı ek tedbirler alınmasını bekliyoruz. Üyelerimizden almış olduğumuz geri dönüşlerde öncelikli olarak mücbir sebep kapsamının genişletilmesi, mücbir sebep dışında bırakılan sektör ve alanların da mücbir sebep kapsamına alınmasını bekleyen kamu alacaklarının ödenmesi, kamu alacaklarına yönelik avans koşullarının basitleştirilmesi, K D V alacağı kadar koşulsuz şartsız kredi garanti fonu kefaletinin sağlanması, kredi garanti fonu limitlerinin kullandırılması, ihracat stok kredisinin açıklanması, Exim Bank, Bank'ın teminat mektupsuz kredi verebilmesi, leasing ödemelerinin ertelenmesi, sanayi ve ticari işletmelerde elektrik ve doğalgaz faturalarının ertelenmesi, Türk Hava Yolları kargo ücretlerinin de indirim, limanlarda ardiye, Mersin Limanı gibi ve demoraj ücretlerinin düşürülmesi, Ticari araçlarda M T V'nin iki bin yirmide kaldırılması. Kar dağıtım kısıtlamasının gözden geçirilmesi. Kısa çalışma ödeneği koşullarının basitleştirilmesi. A. dört yüz elli gün prim ödeme şartının tamamen kaldırılması. B. Uygunluk incelenmesinin kaldırarak doğrudan onayı kabul sağlanması. C. Ödeme alt sınırının asgari ücret, üst sınırının ise asgari ücretin üç katı yapılması. Ödemelerin P T T Bank yerine maaş hesaplarına yapılması. Sendikal hareketlenmeye yönelik olarak iş bırakma, grev tehdidi ve sözleşmeyi feshedip tazminat talebi konularının dikkatle takip edilmesi. Covid on dokuzun meslek hastalığı kapsamından çıkarılması. Talebi artan sektörler için esnek çalışma modeli ve geçici iş ilişkisinin önünün açılması. Sınır geçişlerinde karantina koşullarının gevşetilmesi. Vizesi biten şoförlere gri pasaport verilmesi. Serbest çalışan şoförlere kamyon, otobüs, servis, taksi ve benzeri gibi doğrudan gelir desteği sağlanması ya da Ö T V'siz akaryakıt sağlanması. Market ve perakende mağazalarında müşterilere verilmesi zorunlu olan maskelerin kamu tarafından karşılanması. Kamuoyuna ve devlet yetkililerimize saygıyla sunuyoruz. Türk özel sektörü devletimize güveniyor.